Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugünkü videomuzda yeni çıkardığım Iris'le oynayacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir önceki attığım videoda Doku çıkartmıştım. Biraz önce altın kasa ettim ve Iris'i çıkardık. Şimdi kuzenim Pofuduk'la oynayacağız. Hadi bakalım. Yine video ayarmadım arkadaşlar çıkardığım anı. Al, alsaydım iyi olurdu. Aa, almak nasip değilmiş. <clears throat> Tamam, güzel. on birinci karakterimiz Iris oldu. <clears throat> Bugün başka çıkmaz diye düşünüyorum. Az önce karakterim altın kasadan çıktı arkadaşlar. Bir de zümrüt kasamız var. Bu videomuzu alabilirsek alacağız. Alamazsak bir sonraki videolarımızda almaya çalışacağız. Belki ondan da çıkabilir. yedi buçuk olan. Çıkmaz diye bir şey yok. bir buçuk olanı da çıkardım. Arif de bayağı güçlü bir karakter arkadaşlar ya. Hep istemişimdir. Şuradaki can alayım da. Adamlara zehir verelim. Gel gel öpeyim seni. Bayağı iyi. Bu hesap coştu arkadaşlar bugün ya. İki tane karakter arka arkaya çıktı. Kurtarın beni ya. Hadi kazan. Bu videomuzda iki maç atacağız arkadaşlar. Üç değil, iki atacağız bu, bu videomuzda. Ama bir maçlık yeri de hesabımı tanıtmayı da yapacağım. Ölmedik hala. Vallahi bizim adam çok güzel oynuyor. Kabullendim. Ha geldiler, öldürdüler. Güzel. Başka karakter çıkar mı bilmiyorum şu an.
Şimdi arkadaşlar şurada bir zümrüt kasamız aldık sayılır. yirmi tane daha koruma öldürürsek alacağız. Alabilirsek alacağız. Bir dakika ben, ben çağırayım arkadaşımı. O beni çağırmasın. Bir dakika ben çağırayım. O gelsin. Evet o gelsin. Çünkü geldi mi savaşa mı girdi? Savaşa girmiş. O zaman biz de beş lira girelim biz de tek başımıza. İkinci maçımıza geçelim. Ondan sonra hesabımı tanıtırım. Ondan sonra da videomuzu sonlandırırız. İlk başta arkadaşlar Iris'in çık Iris çıktığını sanmadım. Yani iyi ki de itire basmamışım. Bassaydım bu iki karakter de gidiyordu. Karakter karakterdir. İsterse kötü olsun, isterse iyi olsun. Tamam, güzel. Şimdi şuradaki koruma var. Şuradaki korumayı bana ver, sarsalar çok güzel olurdu ya. Hiç gidemiyor. Vallahi biz bu kadar yavaş mıydık ya? Hayır, bu kadar yavaş mıydı ya? Çok yavaşız. Aşırı yavaşız. Bari oyun hemen bitsin de. Hop. Şeyler kilitlendi. Tamam. Çaldık kilini. Beleşkil bardan tatlıdır derlermiş. Tamam, güzel. yirmi korumayı şimdi bu maçta alamıyor. Büyük ihtimalle. Maksimum beş tane. Maksimum. Ha, o da maksimum. İlk tanesini zaten aldık. Ben şunu bir alayım. Öldü o. Zehirden öldü. Öldü mü? Zehirden ölmüş galiba. Tamam, güzel. O zaman ilk maçı kaybettik. İkinci maçımızı kazanıyoruz. Arkadaşlar sizin Zuba'da en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlara yazın. Yorumlara yazarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Şunu bir yok edek ya. Bessie'yi gö- görmek istemiyorum. Küçüklerini yok eder. Bessie ölmüş evet. Ölenlerden hiçbir iz kalmasın. Zehrimize kurban gitti. Ne yapalım?
Şu an o adamlar nerede? Dört kişi. Bir, dört, bir dört kişi yok. Onlar dört kişi işte. Aa, birisi yakalanmış. <laughs> Nasıl yakalandı ya? Hop sen de. Benim zehrime yakalandı. Çok güzel. Gel sen de. Bir sileyim. Bir mızrak. Tamam, bitti. İkinci maçımızı da güzel bir şekilde kazandık. Son olarak hesabımı tanıtayım. Bir dakika. Şey açalım. Şu altını da alalım. Şuradan profilden bakalım. Arkadaşlar Zubo'yu iki buçuk yıl falandır oynuyorum. Yani Duke'la ayrı çıkmasaydı silecektim. Neredeyse o duruma gelmiştim. Hiç karakter çıkmamıştı. dokuzdan sonra hiç görmemiştim. Ben birkaç tane daha hesabım olmuştu. Yani ya dün dünkü videoda Max oynadığım hesapta da dokuz karakterim var. Ama o da düşük şeyde. Düşük kupalarda dokuz karakter var. İşte bu kadar böyle yani. Son olarak da beni arkadaşlık eklemek istiyorsanız şuradaki kimlik kodumu yazarsanız bana arkadaşlık isteği atmış olursunuz. Atarsanız da ben her türlü herkesinki kabul ediyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.